Sesli Kanun kanalına hoş geldiniz. Bu tarz videoların artması için bizi takip edip bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan Korumalı İşyerleri Hakkında Yönetmelik. 1. Bölüm. Amaç, Kapsam, Dayanak ve Tanımlar. Amaç ve Kapsam. Madde 1.1. Bu yönetmeliğin amacı, korumalı işyeri statüsünün kazanılması, korumalı işyerlerinin işleyişi ve denetlenmesine ilişkin usul ve esasları düzenlemektir. Ki bu yönetmelik, iş gücü piyasasına kazandırılmaları güç olan zihinsel ve ruhsal engelli bireylere istihdam oluşturmak amacıyla gerçek ve tüzel kişilerce açılan ve açılacak olan işyerlerini kapsar. Dayanak. Madde 2.1. Bu yönetmelik, 1 Temmuz 2005 tarihli ve 5378 sayılı Engelliler Hakkında Kanunun 14. maddesine dayanılarak hazırlanmıştır. Tanımlar. Madde 3.1. Bu yönetmelikte geçen A. Atölye, korumalı işyerindeki veya korumalı iş merkezinde her bir işyerindeki iş atölyesini. B. Banyo ve tuvalet, erişilebilirlik standartlarına uygun düzenlenmiş, korumalı işyerlerinde ve korumalı iş merkezlerinde her 12 engelli çalışan için en az bir olmak üzere tuvalet ihtiyacının ve gerekli hallerde kadın ve erkek çalışanlar için banyo ihtiyacının giderildiği bölümü. G. Çok amaçlı salon, korumalı iş merkezinde bulunan tüm işyerlerinde çalışan bireylerin sosyal faaliyet ve toplantı gibi etkinlikleri düzenleyebilecekleri bölümü. Ç. Eğitici personel, mesleki ve teknik eğitim alanında yükseköğrenim görmüş veya usta öğreticilik yeterliğini haiz eğitici personeli. E. Engelli, engellilik durumları sebebiyle iş gücü piyasasına kazandırılmaları güç olan engellilerden, erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporuna göre, en az %40 oranında zihinsel veya ruhsal engelli olan veya çocuklar için özel gereksinim raporuna göre en az, hafif düzeyde özel gereksinimi vardır, 40-49 ibaresi bulunan zihinsel veya ruhsal engelli bireyi. E. İşveren, sahip olduğu işyeri için korumalı işyeri statüsü almak üzere başvuruda bulunan gerçek veya tüzel kişiyi. E. Komisyon, illerde valilik bünyesinde, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü ve gerekli hallerde valilikçe görevlendirilen diğer kamu kurum ve kuruluşları temsilcilerinden oluşan, Sekreteryası Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından yürütülen ve çalışma usul ve esasları Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından belirlenecek olan komisyonu. Y. Korumalı İş Merkezi, bir yapı veya alan bütünlüğü olan, içinde birden fazla korumalı işyeri bulunan, beslenme, giyinme, eğlenme, dinlenme, kültürel ve benzeri ihtiyaçların bir kısmının veya tamamının karşılandığı ortak kullanım alanlarını içeren merkezi bir yönetim tarafından yönetilen işletmeyi. Yumuşak G. Korumalı işyeri, iş gücü piyasasına kazandırılmaları güç olan zihinsel veya ruhsal engelli bireylere istihdam oluşturmak amacıyla devlet tarafından teknik ve mali yönden desteklenen ve çalışma ortamı özel olarak düzenlenen iş yerini. H. Korumalı işyeri yöneticisi, korumalı işyerinin işleyişinden sorumlu olan kişiyi. N. Merkezi yönetim, korumalı iş merkezinin maliki veya temsilcisi tarafından yetkilendirilen gerçek veya tüzel kişilerden oluşan yönetimi. İ. Merkezi Yönetim Odası, korumalı işyerlerinin bağlı olduğu korumalı iş merkezinin sahibi veya yönetiminden sorumlu kişilerin kullanacağı bölümü. H. Mutfak ve yemekhane, korumalı iş merkezinde çalışanların yemek ihtiyaçlarının karşılanacağı bölümü. K. Sağlık odası veya kabini, korumalı iş merkezinde tam zamanlı veya yarı zamanlı sağlık personeli tarafından İlk yardım ve ilk müdahalenin yapıldığı ve engellilerin kullandığı ilaç ve sağlık malzemelerinin bulunduğu bölümü. Y. Sosyal servis, sayısı 10 ve üzeri olan korumalı işyerlerinin oluşturduğu korumalı iş merkezlerinde. Üniversitelerin sosyal hizmet, psikoloji, psikolojik danışmanlık ve rehberlik ve özel eğitim alanlarında en az lisans eğitimi almış meslek elemanları tarafından, işyerinde çalışmaya başlayan bireylerin kabul, ayrılış, ayrılış sonrası danışmanlık hizmetlerinin verilmesi, engelli ve ailelerine gerekli rehberlik hizmetlerinin sunulması, sosyal ve kültürel faaliyetlerin düzenlenmesi, toplumsal sorumluluk çerçevesinde merkezde verilen hizmetlere halkın gönüllü katkı ve katılımını sağlayıcı etkinlik programlarının düzenlenmesi, Merkezi Yönetim Sekreteryası'nın yürütülmesi ve Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne gönderilecek tüm bilgi, belge, form ve yazışmaların yapılması ve veya koordine edilmesi çalışmalarının yürütüldüğü bölümü. M. Personel veya işçi odası, korumalı iş merkezinde çalışan engelli personel ile iş yerinde bulunan diğer çalışanların giyinme, soyunma ve dinlenme gibi ihtiyaçlarını karşıladıkları odayı. 2. Bölüm. Korumalı işyeri statüsünün kazanılması. Korumalı işyeri statüsü için başvuruda bulunma. Madde 4.1, 14. maddenin 1. fıkrasında belirtilen nitelikleri haiz engelli en az 5 bireyin çalıştığı veya çalışacağı işyerinin işvereni, korumalı işyeri statüsünün kazanılması için Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne başvuruda bulunur. Korumalı işyerlerinde çalışacak engelli bireylerin sayısının korumalı işyerindeki toplam işçi sayısına oranı %50'den az olamaz. Bu kapsamda çalıştırılacak işçi sayısının tespitinde, belirsiz süreli iş sözleşmesine ve belirli süreli iş sözleşmesine göre çalıştırılan işçiler esas alınır. Kısmi süreli iş sözleşmesine göre çalışanlar, çalışma süreleri dikkate alınarak tam süreli çalışmaya dönüştürülür. Ki oranların hesaplanmasında yarıma kadar kesirler dikkate alınmaz, yarım ve daha fazla olanlar tama dönüştürülür. Başvuruda işverenden istenecek belgeler. Madde 5.1 Gerçek veya tüzel kişiler, işyerinin üretim faaliyetini veya faaliyetlerini, işyerinde çalışan veya çalışacak toplam işçi sayısını, çalışan veya çalışacak engelli birey sayısını, engel durumlarını ve işyerinde yaptığı veya yapacağı işler ile işyerinin adresini belirten ve işyerine korumalı işyeri statüsü kazandırma talebini içeren dilekçe ile bu maddenin ikinci fıkrası ve 6 NC'yi maddede belirtilen belgelerle birlikte Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne başvururlar. Ki korumalı işyeri açmak isteyen gerçek kişiden veya tüzel kişi temsilcisinden ATC kimlik numarası beyanı ve adli sicil kaydına ilişkin yazılı beyanı. C. Tüzel kişinin temsilcisinin yetki belgesi. Ç. Dernek ve vakıflar için, vakıf senedi veya dernek tüzüğünde amaçlar arasında eğitim ve üretim faaliyetlerinin yer aldığını gösteren belge. D. 21 Temmuz 1953 tarihli ve 6183 sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanunun 22a maddesi hükmüne göre vadesi geçmiş borç olarak kabul edilen vergi türlerinden borcunun olmadığına dair belge ile sosyal Güvenlik kurumlarından alınacak prim borcu olmadığına dair belge. İlgili mevzuatı uyarınca alınması gereken izin ve belgeler istenir. Korumalı işyeri yöneticisinden istenecek belgeler. Madde 6.1 Korumalı işyeri yöneticisinden ATC kimlik numarası beyanı. B. Adli sicil kaydına ilişkin yazılı beyanı. C. Bulaşıcı bir hastalığı bulunmadığına ilişkin sağlık raporu. C. Eğitim durumuna ilişkin yazılı beyanı İstenir. Taleplerin komisyonca değerlendirilmesi ve korumalı işyeri statüsü belgesinin düzenlenmesi. Madde 7.1 Korumalı işyeri statüsü almak üzere Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne başvuran gerçek veya tüzel kişilerin talepleri işyerinde gerekli tespit ve incelemeleri yapmak suretiyle en geç 30 gün içinde komisyonca değerlendirilir. Başvurusu yapılanlardan komisyonca yapılacak değerlendirme sonucunda uygun görülen işyerlerine valilikçe korumalı işyeri statüsü belgesi düzenlenir. 3. Bölüm. Korumalı işyerinde çalıştırılacak personelin nitelikleri. Korumalı işyerinde çalıştırılacak personel. Madde 8.1 Korumalı işyerinde, işyeri yöneticisi ile mesleki ve teknik eğitim alanında yükseköğrenim görmüş veya usta öğreticilik yeterliğini haiz eğitici personel istihdamı zorunludur. İşyeri yöneticisi, birden fazla korumalı işyerinin yöneticisi olamaz. Ancak, nitelikleri haiz olmak kaydıyla aynı işyerinde eğitici personel görevini yürütebilir. Korumalı işyerinde, işyerinin kapasitesine göre ayrıca teknik, idari ve yardımcı personel ile ihtiyaç duyulabilecek diğer personel çalıştırılabilir. Personel desteği. Madde 9.1 Korumalı işyerlerine komisyon tarafından gerekli görülmesi halinde valilikçe ilgili il müdürlüklerinden görevlendirme yoluyla uzman personel desteği sağlanabilir. 4. Bölüm. Fiziksel koşullar ve donanım. Emniyet ve trafik güvenliği. Madde 11 Korumalı işyeri veya korumalı iş merkezi binasının bulunduğu yerin, engelli bireylerin geliş ve gidişlerinde trafik yönünden uygun ve emniyetli olması şartı aranır. Yangından korunma ve elektrik tertibatı. Madde 11.1 Korumalı işyeri veya korumalı iş merkezinde yangından korunma için yeterli sayıda yangın Söndürme cihazı ve malzemesi, sesli ve ışıklı alarm sistemi ile engelli bireylerin kullanımına uygun yangın tahliye sistemi bulundurulması zorunludur. Ki korumalı işyeri veya korumalı iş merkezinde elektrik anahtarı, priz, lamba gibi elektrikli aletler, kesici delici aletler ile yanıcı ve yakıcı maddelerin engelli bireyler için tehlike oluşturmasını önleyecek tedbirler alınır. Korumalı işyeri veya korumalı iş merkezi binası çevresinde patlayıcı ve yanıcı madde satan veya depolayan kuruluşlar bulunması halinde, 27 Kasım 2007 tarihli ve 2007-12937 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümlerine uygun mesafelerin korunması ve tedbirlerin alınması sağlanır. Korumalı işyerinin fiziksel koşulları. Madde 12.1 Korumalı işyeri veya korumalı iş merkezinin fiziksel koşulları aşağıdaki özellikleri taşımalıdır. A. Türk Standartları Enstitüsü tarafından işyerleri için belirlenen fiziksel standartlar, korumalı işyerlerinde de geçerlidir. Korumalı işyerinin müstakil bir binada olması tercih nedenidir. Korumalı işyerinde çalışan zihinsel ve ruhsal engelli bireylerin hareket kısıtlılığının bulunmaması durumunda, müstakil villa tipi, dubleks, tripleks binalarda hizmet vermesi halinde asansör şartı aranmaz. 3 ve üzeri katlı diğer binalarda ve hareket kısıtlılığı olan zihinsel veya ruhsal engelli bireylerin çalıştığı korumalı işyerinin zemin üstü katlarda hizmet vermesi durumunda yangın merdiveni ve erişilebilirlik standartlarına uygun asansör bulunması zorunludur. B. Korumalı işyeri rutubetli ortamda olmamalı, gün ışığı almalı ve uygun elektrik ışığı ile aydınlatılmalıdır. C. Korumalı işyeri tabanı sağlığa zarar vermeyecek, ıslak ve kuru halde kaymayan ve kolay temizlenen bir malzeme ile kaplanmalıdır. Ş. Merdivenlerin genişliği ve yüksekliği iniş ve çıkışlarda kolaylık sağlayacak şekilde erişilebilirlik standartlarına uygun olmalı, emniyet korkulukları bulunmalıdır. E. Kapılar erişilebilirlik standartlarına uygun olmalıdır. E. Atölyeler ve diğer bölümlerin arası duvarla bölünmeli, sesli makinelerin kullanıldığı yerlerde ses geçirmez materyaller tercih edilmelidir. E. Korumalı işyerinin ve korumalı iş merkezlerinin tuvaletleri ve duş alanları erişilebilirlik standartlarına uygun olmalıdır. Y. Korumalı iş merkezinde, merkezi yönetim odası, sosyal servis, personel ve işçi odası, atölye, çok amaçlı Salon, mutfak ve yemekhane, sağlık odası veya kabini, banyo ve tuvalet ile ihtiyaç duyulan diğer bölümlerin bulundurulması zorunludur. 5. Bölüm. Korumalı işyerinin işleyişine ilişkin esaslar. Korumalı işyerine engelli bireylerin kabulü. Madde 13.1 Türkiye İş Kurumu'na kayıtlı ve korumalı işyerinde çalışmak isteyen engelli bireyler bireysel olarak veya Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlükleri aracılığı ile işyerlerine başvururlar. İşyeri, işe aldığı engelli bireyleri en geç bir ay içinde Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü ve Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bildirmekte yükümlüdür. Korumalı işyerine kabul edilecek engelli bireyler ve istenecek belgeler. Madde 14.1 Korumalı işyerinde istihdam edilebilmek için A. Erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporuna göre en az %40 oranında zihinsel veya ruhsal engelli olmak veya çocuklar için özel gereksinim raporuna göre en az hafif düzeyde özel gereksinimi vardır, 40-49 ibaresi bulunan zihinsel veya ruhsal engelli birey olmak. B. Türkiye İş Kurumu'na kayıtlı olmak. C. 15 yaşını bitirmiş olmak gerekir. 2. Kabulde A. TC kimlik numarası beyanı. B. Erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporunun veya çocuklar için özel gereksinim raporunun aslı veya onaylı örneği. C. 2 adet fotoğraf. Var ise öğrenim belgesinin veya çıkış belgesinin aslı veya aslı ibraz edildiğinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğünce onaylanan örneği istenir. Korumalı işyerinde çalışan engelli bireyin işten ayrılması. Madde 15.1 Korumalı işyerleri, aylık personel durum çizelgesini takip eden ayın 7. gününe kadar düzenleyerek Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne gönderir. Ayın 7. gününün tatile denk gelmesi halinde takip eden ilk iş günü gönderilir. İşyeri, herhangi bir sebeple iş sözleşmesi sona eren engelli bireyin ayrılış nedenlerini 7 gün içinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bildirmekte yükümlüdür. 6. Bölüm. Çeşitli ve son hükümler. Denetim. Madde 16.1 Korumalı işyerleri, bu yönetmelikte belirlenen hususlarla sınırlı olmak ve diğer mevzuatın Denetime ilişkin hükümleri saklı kalmak kaydıyla, yılda en az bir kez Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından gerekli görüldüğü hallerde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı denetim elemanlarınca denetlenir. Defter ve belgelerin ibrazı. Madde 17.1 Korumalı işyerleri, denetimlerde ilgili her türlü bilgiyi vermek ve bu bilgilerin doğruluğunu ispata yarayan defter, kayıt ve belgeleri ibraz etmek zorundadır. Yıllık faaliyet raporunun düzenlenmesi. Madde 18.1 Korumalı işyerleri, bir yıllık üretim, istihdam, satış, bağış, yatırım, pazarlama, stok, istihdam ettiği personel gibi bilgileri içeren faaliyet raporunu her yılın Mart ayı içerisinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne iletir. Korumalı işyeri statüsünün sona erdirilmesi. Madde 19.1 Korumalı işyerleri, bu yönetmelikte belirtilen koşulların bir veya birkaçını yerine getirmedi. Denetim raporları ile tespit edildiği takdirde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından yazılı olarak uyarılır. 30 gün içinde belirtilen eksiklikleri tamamlamadığı tespit edilen işverenlerin korumalı işyeri statüsü belgesi komisyonun görüşü alınarak valilikçe iptal edilir. Ki korumalı işyerleri, taşınma, devir, birleşme ve kapanma durumlarını 15 gün öncesinden Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bildirmek zorundadır. Korumalı işyerinin taşınması durumunda, taşınılan yerin bu yönetmelikte öngörülen şartları taşıdığının komisyon tarafından tespiti halinde işyerinin korumalı işyeri statüsü devam eder. Komisyon kararlarına itiraz. Madde 21 Korumalı işyeri statüsü kazanma talebinin reddi ve korumalı işyeri statüsünün sona erdirilmesi kararlarına karşı kararın tebliğ tarihinden itibaren 15 gün içinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne itiraz edilebilir. İtirazlar komisyonca değerlendirilerek 30 gün içerisinde sonuçlandırılır. İtiraz yoluna başvurulmuş olması, İlgililerin yargı yoluna başvurma hakkını ortadan kaldırmaz. Yürürlükten kaldırılan yönetmelik. Madde 21.1, 26 Kasım 2013 tarihli ve 28.833 sayılı resmi gazetede yayımlanan korumalı işyerleri hakkında yönetmelik yürürlükten kaldırılmıştır. Yürürlük. Madde 22.1, bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme. Madde 23.1, bu yönetmelik hükümlerine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ile Hazine ve Maliye Bakanı birlikte yürütür.